Evet, panik atak ya da psikolojik bozukluklarla kalp hastalıkları çoğunlukla, daha doğrusu kalp semptomları çoğunlukla iç içe oluyor. Kalp semptomlarımız nelerdi? Çarpıntı, nefes darlığı, göğüs ağrısı, kollarda uyuşma, çenede uyuşma, ağrı. Bunlar panik atak bozukluğunda da hemen hemen aynı ya da psikolojik hastalıklarda da sık sık karışan bulgulardır. Bunları yaşayan hastalarımız öncelikle uzman bir kardiyolojiden destek almasında fayda var. Bu desteği aldıktan sonra kardiyoloji hekimimiz hastaları eğer psikolojikse ya da panik ataksa psikoloğa, değil kalp hastasıysa kendi tedavisiyle beraber sağlığına kavuşturabilir.